Bir ülkede ırkçılık yayılıyor ise bilin ki o ülke bölünecektir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Sohbetleri yapma nimetini bizlere verdiği için. Elhamdülillah. Değerli arkadaşlar, malum yarından sonra tekrar seçime gideceğiz inşallah. Tekrar oyları kullanacağız. En başta tekrar hatırlatmak icap ederse sandıklara sahip çıkmamız gerekiyor. Öncelikle bunu ifade edelim. Yaşı, imkanı müsait olan kardeşlerimiz sandıklarda mutlaka müşahit olarak görevde bulunsunlar. Yani partilerin ilçe binalarına gidip oradan müşahit kartı aldığınız zaman saat 16 gibi oy kullandığınız okula veya görevli olduğunuz yere vardığınız zaman sandıkların oyları sayılırken orada müşahitlik yapabilirsiniz. Tabii bunu yaparken de mutlaka görevli olan sandık başkanıyla da görüşün. Yani görev bölümlemesi yapıp birisi sayım yapılırken gözetleme yapar, birisi de sayımlar cetvele yazılırken sayıların tutulması noktasında yardımcı olur. Bu şekilde görev bölümlemesi yapılmış olur. Yoksa bir kişi hem pusuladaki oyu kontrol edip hem de oraya yazması, çeteleye tutması zor oluyor. O sebepten sandık müşahidi ihtiyacı oluyor. Hepiniz mutlaka sandık müşahidi olma noktasında görev alın. Bu şekilde oylarınıza sahip çıkın diye ifade edelim. Akabinde bu hafta ittifaklarda Sinan Oğan ve Ümit Özdağ, birisi Millet İttifakı'na, birisi Cumhur İttifakı'na dahil oldular. Tabii niye dahil oldular? Farklı partilere. Siyasette herkesin bir planı vardır. Nasıl ki Erdoğan'ın bir planı var, aynı şekilde Millet İttifakı'nın bir planı var. Aynı şekilde bunların da bir planı var. Bunlar istediler ki birimiz Cumhur İttifakı'na gidelim, birimiz Millet İttifakı'na gidelim. İki ittifakın içerisinde de bir yer edinelim. Millet İttifakı'nın kaybedeceğini bilmelerine rağmen orayı da etkileyebilmek adına böyle bir çalışma içerisinde olalım dediler ve ikiye bölünüp bir kısmı Cumhur İttifakı'na, bir kısmı Millet İttifakı'na dahil oldu. Tabii şunu her zaman ifade ediyoruz. Özellikle bu Rusya meselesiyle alakalı konuşurken diyoruz ki biz Rusya ile sadece ittifak yapıyoruz. Kime karşı? Amerika'ya karşı bir ittifak yapıyoruz. Ama Rusya'yı hiçbir zaman bizden diye kabul etmeyin. Bunlar bizim dostumuz diye kabul etmeyin diye her zaman ifade ediyoruz. Niye böyle? Birincisi ayet-i kerimede Yahudi Hristiyanları dost edinmeyin buyuruluyor. Yani Müslüman gayrimüslimlerden kimseyi dost edinmez, veli edinmez. Lakin belli bir düşmana karşı güç birliği içerisinde olabilir. Bizim Rusya'yla veya başka ülkelerle, gayrimüslim ülkelerle yapmış olduğumuz anlaşmalar, ittifaklar, birlikte hareket etmeler sadece ülkenin çıkarları açısından böyledir. Yoksa bu insanlar bizi çok sevmiş, biz de bunları çok sevdik diye bir araya hiçbir zaman gelmeyiz, gelemeyiz. Çünkü itikadi noktada bir ayrışmamız söz konusudur. Bu şu anda Rusya ile yapmış olduğumuz ittifak da böyledir. Şu anda bir barış sürecimiz vardır Rusya ile ama Putin'den sonra bunun daha tam tersi bir istikamete çevrilmesi çok zor bir şey değildir. Çünkü ülkenin çıkarları o çıkarları elde edene kadar sürer. O çıkarlar elde edildikten sonra ülkeler başka ittifaklar içerisine girerler. Putin'den sonra da muhtemelen öyle olacaktır ki Rusya ile biz muhtemelen karşı karşıya geleceğizdir. Şimdi bunları anlattıktan sonra sizlere buradaki örneği aynı şekilde ittifaklar içerisine de koyabilirsiniz. Sinan Oğan'ın Cumhur İttifakı içerisinde yer alması veya destekleyeceğini açıklaması aynı minval bir özelliktir. Yani bunlar baktı ya biz mültecilerin gitmesini istiyorduk ama işte burada çok büyük önemler varmış, devlet bunu biliyormuş, o sebepten dolayı biz bunu göndermekten vazgeçtik demiyor. Böyle bir düşünce içerisinde değil. Veya farklı farklı düşünceleri var. Biz bunlardan vazgeçtik de burayı destekliyoruz demiyor. Ya onun da bir planı var. Burada bir mevzi almak istiyor Cumhur İttifakı'nın içerisinde. Biraz da MHP tabanına oynamak istiyor. Yani halk tarafından kabul görmek istiyor ileriki zaman için. Onun planı bu. Onun için burada yer alıyor. Ama dediğimiz gibi herkesin bir planı vardır. Allah'ın da bir planı vardır. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Bunların hepsinin kurduğu tuzakları hepsini külli olarak boşa çıkartacağına inanıyoruz Rabbimiz. O sebepten ötürü her ne kadar şunu iyi anlamakta fayda var. İttifaka destek olsa da burada içimizde bulunsa da hiçbir zaman bu gibi kimselere tam olarak güvenip de ha bunlar da bize geçti artık gözüyle hiçbir zaman bakmayın. Böyle bakarsanız siyasetten hiçbir şey anlamadığınızın işaretidir. Bu kafayla da bir yere varılmaz. Varılmıyor da zaten. Onun için seçim gereği stratejik olarak bir ittifak içerisindedir. Bu illaki bozulacaktır bu ittifak. Daha sonra herkes kendi yoluna bakacaktır. Bu her ittifaklar için böyledir. Hem bu söylemiş olduğumuz Cumhur İttifakı için böyledir. Hem ülkeler için, işte Rusya ile olan ittifakımız Amerika'ya karşı için böyledir. Her zaman ülkelerin çıkarlarına göre bunlar yer değiştirir değerli arkadaşlar. Peki bu kişiler neyi istiyorlar, neyi savunuyorlar, ne yapmak istiyorlar? Şimdi değerli arkadaşlar, bu çok önemli bir mesele. Burayı dikkatli bir şekilde anlamaya çalışalım. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de büyük oranda bir milliyetçilik akımının yükselişini görüyoruz. Dünyanın her yerinde milliyetçilik akımları artıyor. Hem bizim ülkemizde hem Avrupa'da. Peki bu akımlar neden artıyor? Buraya bir bakmak lazım. Değerli kardeşlerimiz, sizlere küreselcilerin planlarından sık sık bahsettik. Bu küreselci çete dediğimiz Siyonistler ne yapmak istiyordu? 8 milyar insan nüfusu bize fazla. Çünkü bunlar bize köle olarak yaratılmıştı. Öyle inanıyorlardı. Bunların sayısı fazla. Biz bunu 500 milyona düşüreceğiz. Nasıl düşüreceğiz? İşte şu adını bile söylesek Instagram şimdi gene engel koyacak. Canlı yayını sabote edecek. Onun için bak adını bile söyleyemiyoruz. İşte şuralara şeyler basıyorlardı işte. Bunlarla insanları ne yapacağız? Mahvedeceğiz. İşte böyle hastalıklar çıkartacağız. Bu işin sadece bir kısmı. Bu 8 milyar insanı nasıl yok edebiliriz? Savaşlarla yok edebiliriz diyorlar. Nasıl savaşlarla yok edeceğiz? Biz bunları birbirlerine düşüreceğiz. Peki birbirlerine düşürebilmek için ne yapmamız lazım? Bunları kendi ırklarını daha fazla ön plana çıkartacak hale getirtmemiz lazım. Yani ırkçılık yaptırmamız, milliyetçiliklerini daha çok kaşımamız lazım diyorlar. Neden böyle? Çünkü biz bunu yaparsak bunlar ne yapacak? Senin ırkın üstün, benim milletim üstün diyerek birbirlerine girecekler. Biz de bunlar birbirine girdiği vakit ne yapacağız? Bunlara silah satacağız. Hem de bunlar ölecek. Bir taşla iki kuş vuracağız. Hem ölmelerine vesile olmuş olacağız, hem de silah satarak para olarak bir çıkar elde etmiş olacağız diye düşünüyorlar. Bu sebeple dünyadan her yerinde ırkçılık akımlarını ne yapıyorlar? Kaşıyorlar. Daha fazla kitlelere ulaşsın, herkes daha fazla milliyetçi olsun, daha fazla ırkçı olsun diye büyük bir çalışmanın içerisindeler. İşte bizim ülkemizde de, dışarıda da aynı bu şekildedir. Bizim ülkemizde de bunların farkında olarak veya olmadan ağlarına düşmüş insanlar oluyor. Bunlar işte baktığın zaman çok milliyetperver, çok vatanını devletini düşünen insanlar şeklinde gözüküyorlar. Ama aslına bakıyorsun ülkenin parçalanmasına hizmet ediyorlar. Nasıl ülkenin parçalanmasına hizmet ediyorlar? Bir ülkeyi parçalamanın en kolay yolu o ülkenin içerisindeki ırkçılıkları artırmaktır. Yani ırkçılık yapanları artırmaktır. Neden böyledir? Çünkü hiçbir devlet aşağı yukarı homojen bir yapıda değildir. Bir devletin içerisinde farklı unsurlar vardır, farklı milletler vardır, farklı ırklar vardır. Siz devleti yöneten ırka ait olarak bir ırkçılık veya dışarısındaki ırklara karşı bir ırkçılık reklamı yapıp bunları pompalarsanız ülkenin içerisinde yaşayan bu farklı milletler birbirlerine girerler. Bu girişme olduktan sonra da o ülkeler ne olur? Bölünür, parçalanır. Bu şekilde hem Siyonist Yahudilerin istemiş olduğu dünya nüfusunun azalma işi gerçekleşir. Bunun için hem silah satmış olmuş olur hem de Arz-ı Mevud inancı doğrultusunda Nil'den Fırat'a kadar devlet kurmak istemeleriyle, yani Mısır'dan başlar Nil, Fırat bizim Güneydoğu Anadolu'dan başlar. Buradaki ülkeleri ne yapmak istiyorlar bunlar? Parçalamak istiyorlar. Osmanlı Devleti buralara hakim olduğu için öncelikle büyük bir yapı olan Osmanlı'yı parçaladılar. Dediler ki biz burayı ele geçireceğiz, Büyük İsrail Devleti'ni kuracağız. Bunun için Osmanlı Devleti'nin yıkılması gerekiyor. Bunu planladılar, bunu yaptılar. Yaparken neyi kullandılar diye bir bakalım. Osmanlı Devleti'ni yıkmak için kullandıkları unsur milliyetçilik unsuruydu. Jön Türkler diye bir hareket çıkarttılar. Bu Jön Türkler daha sonra İttihat Terakkiciler oldu. Bunlar eliyle ne yaptılar? Dediler ki biz Türk'üz, Osmanlı'yı bu şekilde kalsın veya bu şekilde yönetelim. Diğer milletlere bir irtibatımız olmasına gerek yok dediler. Yani Türklerin içerisine böyle bir ırkçılık mikrobu atarak bu insanları kaşıdılar. Aynısını Orta Doğu'da ve diğer aşağıdaki güneydeki ülkelerde Araplar üzerine yaptılar. Bunlara da dediler ki siz Arapsınız, sizi Türkler sömürüyor. Siz bu Türkleri buralardan kovun.
Onlara da onu yaptılar. Yunan'a geldiler. Yunan'a da dediler. Siz Yunansınız, Bizans'ın varisisiniz. Siz bu topraklar içerisinde niye beraber yaşıyorsunuz dediler. Yunan'ı koparttılar, Yunanistan'ı. Bulgaristan'ı koparttılar. Bulgarları milliyetçileştirdiler. Arnavutları, Makedonları, Sırpları, Hırvatları. Yani o dönem yaşayan Osmanlı tebaası içerisindeki milletlerin hepsine ne yaptılar? Irkçılık mikrobunu yaydılar ve bu insanların bize isyan etmelerini sağladılar. Bunu yaparken bizim içimizdekilere de Türkçülüğü, bunun ırkçılaşması için çalıştılar. Ve ne oldu? Koskoca imparatorluk maalesef yıkıldı. Şimdi aynı şekilde bakın konumuzun başında ifade ettiğimiz şey şuydu. Bir ülkeyi parçalamanın en kolay yolu o ülke içerisinde ırkçılık çıkartmaktır dedik. Aynısını şu anda Türkiye'de Türk milleti vardır, Kürt milleti vardır. Şimdi biraz işte Suriyeli geldi, biraz Afgan var. Farklı farklı milletler var bu ülkenin içerisinde, bu toprakların içerisinde. Siz bu ülkedeki yaşayan Türkleri Kürtlere karşı kışkırtırsanız, Suriyelilere karşı kışkırtırsanız, yetmez Kürtlere de aynısını yapıp PKK ve HDP eliyle Kürtleri Türklere ve Suriyelilere karşı kışkırtırsanız bu insanlar ne yapar? Bu insanlar bu ırkçılıkla birbirlerine girerler. Ve sonuç ne olur? Sonuç Amerikan isteği, yani küreselci çetelerin isteği zaten bizim Güneydoğu'yu bölüp Kuzey Irak ve Kuzey Suriye'de bir ateist, komünist Kürt devleti kurmak ki bunu daha sonra İsrail'e vilayet yapacak. Büyük İsrail'i kurmak için. Türkiye'den önce kopartayım, ondan sonra kuracağım Kürdistan'da çökmek kolay olur niyetiyle bunu yapıyor. Önce bizden koparak. Siz bunu yaptığınız zaman, ırkçılığı alevlendirdiğiniz zaman bu ülkenin doğusu ve güneydoğusu bölünür. Farklı milletlerin yaşadığı coğrafyalardaki yerler bölünür. Ve ne olur? Koskoca bir devletimiz varken şu anda toprak kaybı yaşarız. Peki bu ırkçılığın, bu milliyetçiliğin panzehiri nedir? Bu ırkçılık ve milliyetçiliğin panzehiri İslam kardeşliğidir. Biz hiç tanımasak da Kürtleri buradan veya işte Suriyelileri veya başka milletleri deriz ki bu insanlar Müslüman mıdır? Müslümandır. Tamam, bir İslam kardeşliğimiz vardır bizim bunlarla deriz ve bir sürtüşmeye, bir kargaşaya hiçbir zaman yol açmayız. Ama ve lakin ülkede bunları söyleyen insanlar farkında olarak veya olmayarak kime hizmet ediyorlar? Küreselci çeteye hizmet ediyorlar. Diyorlar ki biz işte bunları göndereceğiz, şunları şöyle yapacağız, bunları böyle yapacağız. Irkçılık mikrobunu yerleştiriyorlar. Bu küreselci çetelerin bize karşı oynadığı bir oyundur. Ülkemizi bölme oyunudur. Tabii bizim saf insanlarımız, gençlerimiz bakıp diyor ki yahu bizim milletimiz üstündür, bizim milletimiz güçlüdür. Bu adam da bizim milletimizi önceliyor. Bak bize farklı özelliklerimizi ifade ediyor. Biz bunun peşinden gidelim Diyor ve bugün bu adamlar %5 oy aldılar. Bunlar bizim saf kardeşlerimizi düşürdükleri hatalardır, yanlışlardır. Bu sebeple değerli genç kardeşlerimiz, gözünüz açık olsun. Size bir adam ırkçılıktan, milliyetçilikten bahsediyor ise bilin ki sizin hayrınıza bir şey söylemiyor. Osmanlı Devleti'nin yıkılması bu milliyetçilik akımları dolayısıyla olmuştur. Biz 100 yıl önce bu oyuna düştük ve ne oldu? Milyonlarca kilometre kare toprak kaybettik. Milyonlarca kilometre kare toprak kaybettik. Aynı şekilde yine toprak kaybına bir göz yummamız olamaz. O sebeple sizlere karşı bunu söyleyen kimselere farkında olun ve o insanları uyarın. Arkadaş, sen milletini ön plana alıyorsan sen milletin daha fazla gelişmesi için bir çalışma yap da görelim. Yani onu göndereceğiz, bunu göndereceğizle bu işler olmaz. Madem sen milliyetini çok seviyorsun, bu ülkenin gelişmesi için bilimsel çalışmalarda bulun. Bilim adamı geliştir. İlk 500 tane üniversitede dünyada bir tane üniversitemiz yok. Bu üniversiteleri bilim yuvaları haline nasıl getireceğiz? Bunlar üzerinde bir fikir beyan et. Bu ülkenin yeraltı kaynaklarını nasıl ortaya çıkartacağız? Petrolünü, doğalgazını nasıl ortaya çıkartacağız? Genç nüfusunu nasıl değerlendireceğiz? Bunlarla alakalı ortaya bir şey koy. Var mı bunlar? Yok. Varsa yoksa mülteciler gitsin, mülteciler gitsin. Bu kafayla bu ülke yükselmez ki. Anca senin bu söylemiş olduğun şeylerle bu ülke bölünür. Bir ülkede ırkçılık yayılıyor ise bilin ki o ülke bölünecektir. Bak, çok önemli bir şey söylüyorum. Bunu kafanızın bir köşesine yazın. Ama bilerek ama bilmeyerek bunlara alet olmayın. Küreselci çeteler bölmek istedikleri, parçalamak istedikleri ülkelerde milliyetçilik akımlarını daha da yoğunlaştırırlar. Osmanlı Devleti'nde biz bunu gördük. Osmanlı toprağı içerisindeki yaşayan milletlere bu milliyetçilik akımları etkiledi. Herkes kendi başını çekti ve Osmanlı Devleti bölündü. Şimdi de aynısını yapmaya çalışıyorlar. Siz zannediyorsunuz ki ya bu adamlar helal olsun, işte bizim milleti savunuyorlar, işte helal ileri gidiyorlar. Değil. Kapalı kapılar ardında kimlerle birlikte iş tutuyorlar biliyor musun? Televizyon ekranına çıktığı zaman sana bu şekilde konuşuyor. Ama baktığın zaman aslında FETÖ projesi olmuş veya CIA'nin projesi olmuş. Farklı farklı işlerin peşinde. Sen bunların farkına varamıyorsun. Bunları ayıkamıyorsun. O sebeple değerli arkadaşlar, bu hafta sohbeti biraz kısa tutalım dedik. Sesimiz çatallaşıyor malum. Bu kadarlıkla iktifa edelim. Meseleyi iyi anlamış olun. Adam vatan millet Sakarya aşkına diye size gaz vermeye de çalışsa, ya hemşerim senin söylediklerin bu ülkeyi böler deyin. Niye? Osmanlı'yı böldü çünkü.
Gene aynı yanlışı yapıyorsunuz. Ancak büyümek için ne yapmamız lazım? Birleşmemiz lazım. Birleşeceğiz. Birleşmekten başka çare yoktur. Herkes ayrı baş çeksin. Türkler ayrı baş çeksin. Kürtler ayrı baş çeksin. Suriyeliler ayrı bir baş çeksin. Pakistanlılar ayrı baş. 100 senedir çekiyoruz. Hiçbir haltta olamadık. Olduk mu 100 seneden beri Cihan İmparatorluğu'nu kurduk mu? Yok. Alem şumul bir devlet haline geldik mi? Yok, gelemedik. Niye? Hep bunlar kaşındı çünkü. Büyük bir devlet olmak istiyorsak, yeniden büyük bir medeniyet kurmak istiyorsak, Osmanlı'dan bile güçlü büyük bir medeniyet kurmak istiyorsak, bu ancak birleşmeyle olacaktır. Onun için farklı kültürde yaşayan insanlara hoşgörüyle bakacağız. Farklı milletten olan insanlara hoşgörüyle bakacağız. Osmanlı bunu yapmıştır. Bu şekilde 6 asır ayakta durmuştur. O bizden değil, onu gönder. Bu bizden değil, bunu gönder. Ya şurada bir komşuluk yaparken bile o komşuya gitme, onun şöyle hatası var. Alt komşuya gitme, bunun böyle hatası var dersen koskoca apartman içerisinde tek başına kalırsın. Kapını çalan olmaz. Ne gelen olur ne giden olur sana. Niye? Ya herkes yanlış da bir tek sen mi doğrusun? Ne demişler? Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. Herkesi hatalarıyla, tabii ki hangi hatalarıyla? İslam'ın içerisindeki hatalarıyla kabul edebilirsiniz. Ama İslam'ın dışında onları kabul etmeyiz. Ama İslam'ın içerisinde ise herkesi farklılıklarıyla, renkleriyle, hoşgörüyle bakarak kabul etmek zorundayız. Bu genel geçer kaideleri sizlere söylemiş olduk. Allah hepimizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Allahümme.